Evet arkadaşlar. Şimdi e, benim bir Bluetooth'lu saatli hoparlörüm vardı. Mikado M D W altı. Şimdi bunun e, bence kronik bir sorunu var. Bazen böyle bir donuyor. Dün gece saat dört elli ikide böyle donmuş kalmış. Normalde bunun şuralarından ışıklar geliyor, yanıyor. Yanmıyor şu anda. Hiçbir tuş bir işe yaramıyor şu anda. Bakın basıyorum, yok. Şu kapatıp açma tuşu. Basıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir tuş bir işe yaramıyor. Ee, internette bazı yerlerde şey okudum. Şarjı bitene kadar kapanmasını bekleyin, bekleyin. Sonra açın, düzelir diye okudum. Ama o şekilde de bitmiyor. Çok uzun beklemek gerekiyor. Belki hani bilemedim ama ben güç falan da bağladım. Gene de e, bayağı bir uzun sürüyor. Herhangi bir reset şeyi de yok. Bu deliğin içi boş. Bunun içi boş. Şu mikrofon. Çok aradım. Hiçbir şey bulamadım. Sonra aklıma çok tavsiye etmeyeceğim ama çabuk e, çözecek bir şey geldi. Yöntem geldi. Şimdi normalde bunun şuradan şarj oluyor. Buradan da powerbank gibi dışarı güç veriyor. U S B çıkışı. Şimdi e, bir Type-C kablonun ucuyla ben bunun içerisine çok kısa bir dokunduracağım. İçindeki güç çıkışlarını kısa devre yapacağım burada. O anda bunun içerisindeki de-, devre gücü kesecek. Şimdi bakın. Ben şimdi buna şuraya değdirip çekeceğim. Kapandı. Şu anda gördüğünüz gibi sanki şarjı bitmiş gibi gücünü kesti. Evet. Şu anda açma düğmesine basıyoruz. Bir gücü korumaya alıp kestiği için açılmıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Buna şarj girişinden bir güç beslemesi yapacağız.
Evet, şu anda henüz şarj almadı. Bizim fişimiz mi takılı değil. Başka kablo takalım. Evet. Şimdi buradan kablomuzu taktık. Gördüğünüz gibi şarj oluyor şu anda. Bu şarj olduğunu gördükten sonra takılı tutmamıza gerek yok. Çıkarttım. Şimdi basıyorum, basılı tutuyorum, açılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda tekrardan çalışmaya başladı.
Bluetooth mode.
Bakın ışıklar yanıyor. Kapattık. Açıyoruz, kapatıyoruz. Eski haline döndü. Modumuzu değiştirelim.
Clock mode.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tekrardan saatimizi resetlenmiş gibi ayarlayıp kullanmaya devam edebiliriz. Eğer bu şekilde ee, karşılaşan olursa böyle bir şey çekip paylaşmak istedim. Dediğim gibi e, Mikado M D W altı modeli. Evet. Bu kadar arkadaşlar.